Boli <small> dikizdan Kaç <laughs> mağaza? <laughs> şey beş tane? <laughs> <suva> Küçük <kavramının> beşini. <laughs> Eee <laughs> de e, yurdumuzun değişik il ve ilçelerinden gelen esnaflarımız değişik il ve ilçelerinden gelen kültürel eee katkılar eee gerek yiyecek anlamında gerek yiyecek anlamında tekstil anlamında eee züccaci anlamında eee Bölge olarak meşhur olan ne varsa, hepsi Zile panayırında. Biz Antalya'dan yıllardır geliyorum Tokat Zile'ye buraya. Aslen Yozgatlıyım ama Zile'yi severiz. Şu anda e, padişah Fermanıyla geçmişte kurulan alt panayırdan biri olan Zile panayırımızı geziyoruz. Aslen Erzincanlıyım, Denizli'den geldim, çubuk tabakı yapıyorum. Ee, geçen yıl gelmeye çalıştım ama yer olmadığından dolayı gelemedim bu sene <gülüyor> nasıl kısmet hayırlısı Allah'tan bakalım <laughs>